Sıradaki sözlerim başkaları tarafından aşağılanmaktan aşırı derece rahatsız olanlara gelsin. Bir insan kendini yeterince sevmiyorsa, saymıyorsa başka insanları da aşağılayabilir. Kıskanıyor olabilir, kendi yetersizliklerini, kendi eksikliklerini, güvensizliklerini sana yansıtıyor olabilir. Olabilir de olabilir. Biz sabaha kadar oturabiliriz. Başka insanların davranışlarını analiz etmeye çalışabiliriz, varsayımlarda bulunabiliriz. Hatta belki bilinçsizce biz de onları aşağılayabiliriz. Ya da okları kendimize çeviririz ve başka insanların dedikleriyle ilgilenmek yerine verdiğimiz tepkilere bakarız. Eğer ben kendimi yeterince seviyor ve sayıyor olsaydım, başka insanların söyledikleri şeyleri kişisel almazdım. Onlarla ilgili olduğunu bilirdim. Eğer aşağıladıkları konuyla ilgili kendime güvenim sapasağlam olsaydı, o zaman söyledikleri bir kulağımdan girerdi, bir kulağımdan çıkardı. Ben senin yerinde olsaydım kim niçin ne yapmış, benim hakkımda ne demişle uğraşmak yerine ben niye bu tepkileri veriyorum, ben niye bu kadar alınıyorum? Bununla ilgilen, ilgilenirdim. Kendimi sevmeye ve saymaya bakardım. Başka insanları değiştiremezsin ama kendi bakış açını ve tepkilerini değiştirebilirsin.